Kısmi tevkifat uygulaması kapsamındaki işlemlere ait bildirimde, matrah kulakçığında kısmi tevkifat uygulanan işlemler listesinde beyan ettiğimiz işlemlere ait detaylar yazılmalıdır. Her bir fatura veya benzeri belge için ayrı bir satır açılmalıdır. İlk sütuna şahıs firması ise TC kimlik numarası, şahıs firması değilse vergi numarası, alıcının ünvanı veya adı soyadı, faturanın veya benzeri belgenin tarihi, serisi ve fatura numarası yazılmalıdır. Tevkifat uygulanan işlemin türü matrah kulakçığındaki gibi işlemin KDV hariç tutarı, KDV oranı, hesaplanan KDV'si, idare tarafından belirlenen tevkifat oranı ve son olarak bizim değil, alıcı tarafından beyan edilecek KDV tutarı yazılmalıdır. Yanılıp kendi hesapladığınız KDV'yi buraya sakın yazmayın. Tevkifat uygulanan işlemin tutarlarının toplamı matrah sekmesindeki kısmi tevkifat uygulanan işlemler listesi toplamına eşit olmalıdır. Alıcı tarafından beyan edilecek KDV tutarının matematiğini hatırlatayım. Örneğin üst satırdaki tevkifat oranı 9 bölü 10'dur. Bu şu anlama gelir. Hesaplanan KDV'nin 10'da 9'u alıcı tarafından, 10'da 1'i de satıcı yani bizim tarafımızdan beyan edilecektir. Matrah üzerinde işaretlediğim kısım bizim beyan ettiğimiz ve tevkifattan geriye kalan kısımdır. Yani yine ilk satırdan örnek verirsek 3600 liranın 10'da 1'i olan 360 liradır.